Herkese yeni bir videodan merhaba. Biz bugün Erhan'la Samsun'a geldik. Başlıktan da anlayacağınız üzere kısacık bir Samsun vlog olacak. Bugün cumartesi ve cumartesi günü yarım gün, yarın da pazar günü de yarım gün, böyle e, yarım yarım bir tam gün <laughs> tamamlayacağız. Bizimle birlikte olacaksınız. Neler yapıyoruz? Bunlara bizimle birlikte şahit olacaksınız. Şimdi e, Atakum'dayız. E, Samsun'u bilenler bilir. Sahil şeridine paralel şekilde kurulmuş bir ilçe, merkez ilçe Atakum. Eskiden böyle on on beş sene önce burada hiç şeyler yoktu. Ee, bu kadar gelişmiş değildi.
Merhaba.
<laughs> on on beş sene önce bu kadar gelişmiş değildi. Üniversite tarafı biraz daha yakın. Hatta böyle şehirden ayrıydı ama yavaş yavaş artık e, çok büyüdü, çok gelişti. Şöyle arkamızda gördüğünüz sahil, şöyle göstereyim hatta, sahile paralel şekilde tamamen e, böylece güzel mekanlar var, kafeler, işte barlar, her şey var. Önümüzde de gördüğünüz gibi Karadeniz, Karadeniz uşağı, <laughs> Karadeniz var. Ee, insanlar böyle kafasına göre takılıyor. Aa, çok güzel bir kuş uçuyor şu an. Böyle biz de biraz sahile kadar yürüyelim dedik. Şu an evet Erhan da saatine bakıyordu çünkü çok vaktimiz yok.
Saat beşe geliyor. Akşam üzeri zaten havadan anlaşılacağı üzere.
Evet.
Az önce indik biz de Samsun'a. Arabadan indik yani, indik derken uçakla falan gel- gelmedik.
<laughs>
Samsun'dayız şu an. Kardeşimin bahsettiği gibi Atakum'un sahili burası. Böyle boydan boya zaten bu Samsun sahili Türkiye'nin en uzun sahillerinden bir tanesi. Karadeniz'in sanırım en uzun sahillerinden yine başına geliyor. Karadeniz'deyiz.
Peki neden saatine baktık? Neler yapıyoruz bugün? Bir anlat bakalım bize.
Bugün e, şimdi biz yemek yemeden geldik. Saat beş oldu, daha ben işten çıktım geldim. Hemen bir yemek yemeye gideceğiz bir yere. Kardelen araştırdı.
<laughs>
Onun ardından da başka bir etkinliğimiz var. Neydi etkinliğimizin adı?
E, Bir müzikale katılacağız bir gün, bugün.
Evet, bir, bir müzikal tiyatroya katılacağız.
Müzikal izleyeceğiz, dinleyeceğiz. Evet.
Kültür Sanat Merkezi'ne gideceğiz. Böyle etkinliklerimiz var. Yarın da yine başka bir mekana gideriz. Yine buralarda gezeriz.
Aynen.
Öyle hafta sonumuzu değerlendirelim, sizlerle paylaşalım istedik. Şimdilik buradayız.
Şimdi biz nereye geldik? Bar, Barbo, Barbo Burger miydi? Barbo Burger'e geldik. MasterChef'e katılan e, Barbaros, biz hep Barbaros diye biliyoruz. Sanırım Yoloğlu soy ismi. E, o arkadaşın, şefin diyelim. E, Samsun'da açtığı yeni mekana geldik. Yeni dediğim sanırım Mayıs ayı, geçen Mayıs'ta falan açılmış galiba. Yalan olmasın. E, kendisi zaten Samsunlu, Alaçamlı hatta. Benim memleketlim. Tanımıyorum tabii ki kendisini de. Bir burayı denemek istedik. E, fiyatlar çok makul aslında. Biz e, bir yedi sekiz çeşit, yani altı yedi çeşit farklı burger çeşidi vardı. Biz e, Barbo Burger beş çeşit miydi?
beş çeşit falan mı? Evet.
Tamam, biz Barbo Burger söyledik. Çünkü cheddar peyniri çok sevmiyoruz. Bir de Barbo sos diye bir farklı sosla birlikte e, olacağı söyleniyordu. Menü aldık. E, menüde de işte bir içecek var, patates kızartması var, burgeriniz var. E, yüz, yüz lira civarı, yani gayet makul bence.
yüz lira civarı.
Bir de ekstra olarak trüf mantarlı patates söyledik. O da birazdan gelecek. E, menüler bu şekilde. Öyle ev yapımıymış ekmeklerde. Tatlı seçenekleri de var. E, bayağı lezzetli kokuyor. Şeyler de çok ilgilendiler gelen garsonda. Şuradaki ketçap ev yapımıymış. Mayonez de aynı şekilde. Hatta mayonezin içinde kavrulmuş fındık ve bir şey daha söyledim ama onu unuttum şu anda. E, bayağı da lezzetli. Öyle işte, bir ayran içeceğim bir dakika. Akıyor. Beğendin mi? <laughs>
Güzel, lezzetli, eti falan güzel.
Valla.
Evet, beğendim. Patatese bakalım. Güzel. Samsun'da burger yemek için gelinebilecek noktalardan bir tanesi burası. Gelebilirsiniz. Fiyatlar çok uçuk değil. Hani biraz artık ünlü tayfası oluyor bu işte televizyondan çıkanlar.
Aynen.
Öyle ünlü bir yere göre hani aşırı pahalı değil.
Aynen makul.
Yani seksen yüz lira bandında karnınızı doyurup çıkar, çıkabilirsiniz buradan.
Ve lezzetli de görünüyor. Evet. Afiyet olsun. Lezzetli de görünüyor diyorum.
Yani lezzeti de görünüyor. Tadı da fena değil. Sen de tadına bak.
Tamam.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Birazdan görüşürüz.
Evet, yemeğimizi yedik. Barba Burger'den ayrılıyoruz.
Evet.
Yine Atakum caddelerindeyiz. Bu tarafta değil miydin? Ne tarafta dedin?
Sahilden yürüyelim diye dedim ya.
Heh, tamam.
Şurası. Şöyle bir daha gösterelim. Şurası. Hemen şu yolda zaten az önce geldiğimiz sahil. Az önce dediğim hava kararmış ama aslında arada bir saat falan <laughs> fark var. Ee, nasıl buldun? Biraz anlat bakalım.
Yani güzel mekan. Güzel mekan yapmışlar.
Evet.
Şimdi fark ettik biz de. Ee, iki katlıymış burası sanırım. Üst katında da bu Bay Chef Akademi diye bir organizasyon kurmuşlar. Böyle dersler veriyorlarmış, işte atölyeler, workshoplar yapıyorlarmış. Toplantı salonu gibi kullanıyorlarmış ayrıca. İşte bazı belli tarihleri varmış. İşte Kasım'ın şu tarihinde atıyorum işte mantı yaptırıyormuş. İşte şu tarihinde çikolata yaptırıyormuş. İşte yani workshop yapıyormuş. Ee, işte bazı belli günlerde ne el açması, makarna vesaire.
İtalyan, çikolata, ekler.
Çeşitli mutfakların, çeşitli e, yemek, tatlı vesaire. Bunların workshoplarını yapıyormuş. Yemeği, burgeri güzeldi, fena değildi. Hani böyle klasik Amerikan burgercilerinden tabii daha farklıydı, daha lezzetliydi. Ve hemen hemen aynı neredeyse miktarlara, paralara burada da karnımızı doyurabiliyoruz.
Evet.
Hava karardı. Birazdan daha önce bahsettiğimiz gibi e, Kültür Sanat Merkezi'nde miydi?
Evet, e, Büyükşehir Belediyesi'nin sanat merkezi diye geçiyor.
Heh, Sanat Merkezi'nde bir müzikal tiyatroya katılacağız. Şimdi oraya doğru geçeceğiz birazdan. Yaklaşık bir saat var etkinliğe.
Çok iyi.
Yemekten sonra şöyle bir sahilde bir turlayalım. Biraz yediklerimizi sindirelim dedik. <laughs>
Sanat merkezinin yanında A V M var. A V M'nin altında da işte bir güzel mekan var. Burada çay içtik. E, bitti çaylarımız. Birazdan geçeceğiz. Bir de burada otururken az önce Barbaros'un mekanından e, paylaşım yaptık Instagram'da. Bizi Instagram'da takip etmiyorsanız buraya bir yerlere Erhan koyar videoyu editlerken. Instagram'dan da takip edin. Yani çok aktif değiliz orada ama olmaya çalışıyoruz. Olmaya çalışıyorum diyeyim. Şimdi kalkıyoruz. Biraz böyle erken gideceğiz. Bir on beş yirmi dakika önce geçeceğiz salona. Orada birazdan görüşürüz.
Şu an salondayız. Birazdan tiyatro başlayacak. Bekliyoruz.
Aksaray. Doğru basma Çilomuzun kızı. Cihan yandı. Kanlı Nigar! Gözleri ömre bedelmiş, bedelmiş. İpek saçları tellenmiş. Her yeri ayrı güzelmiş. Cihan yandı, kanlı Nigar. Cihan yandı, kanlı Nigar.
Bana derler İstinyeli Deli Eşref. Allah bir kere. Anamı kesen ben. Babamı doğrayan ben. Ninemi şişleyen gene ben.
Tiyatrodan çıktık az önce. Ee, birazdan evimize geçeceğiz.
Evet. Bu akşam sonlandırıyoruz. Gayet eğlendik. Çok eğlenceli geçti.
Çok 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 güzel geçti.
Kısa kısa görüntüler sizlerle paylaşmaya çalıştık.
Hı hı. Çok iyiydi. Ben çok aşırı derecede güldüm ve çıktığımda yanaklarım ağrıyordu. Yani o derece güldüm.
Bayağı eğlenceliydi. Yaklaşık üç saat sürdü.
Evet.
Hani on beş dakika arayla üç saat on beş dakika falan buradaydık.
Evet. Performansları çok iyi. Yani şey anlamında, yani üç saat boyunca sahnede olmak, o kadar yüksek sesle konuşmak, o kadar hareketli olmak mükemmel.
Çok iyiydi. Evet.
Çok güzeldi.
Gayet iyiydi.
Çok mutlu olduk.
Evet. Samsun vlogumuzun ilk akşamı bu şekildeydi. Gayet eğlendik. Güzel geçirdik.
Evet. Evet. Yarın sabah, yarın sabah görüşürüz tekrardan.
Şimdi evimize geçeceğiz. Görüşmek üzere.
Bay bay.
Samsun ikinci günden selamlar herkese tekrar.
Günaydın.
<laughs> Biraz öğlen on iki oldu saat.
Aslında günaydın değil. Aynen.
Biz evden anca çıkabildik. Ne yapıyoruz? Neredeyiz? Yine sahile geldik. Atakum sahilindeyiz. Şöyle bir deniz havası alalım dedik. Bugün de hava biraz kapalı. Aslında kalktığımızda ve ilk çıkarken daha açıktı hava.
Soğuk değil. Aynen, güneşliydi. Az önce bir anda bir kapandı.
Evet, kapandı bir an önce. Bir anda hava.
Bir an önce.
Bir an önce kapandı hava. Bir anda kapandı.
Bizi görür görmez bir an önce.
<laughs> Sağ olsun güneş bizi çok seviyor. Biz çıkınca saklandı. Şimdi evet, anlat bakalım.
Şimdi biz e, dün sahilin daha nasıl diyelim ne tarafındaydık?
Dün sahilin altın üstüne getirdik işte. Bugün de sağa solu kalmış burada.
Hayır, hayır dur. Dün sahilin şey tarafındaydık. Ee, daha doğu tarafındaydık. Şu an biraz daha batı tarafındayız.
Evet.
Ee, bu Sinop tarafına daha yakın tarafındayız diyelim. Ee, neden buradayız? Normalde evimiz dün akşam olduğumuz yere bayağı yakın. Neden buradayız?
Neden buradayız? Bir kahvaltı yapmak istedik önce. Güne kahvaltıyla başlayalım.
Evet.
Yine yola çıkacağız bugün. Tekrar Vezirköprü'ye geri döneceğiz.
Hı hı.
Son günümüzü değerlendirelim istedik. Kardelen bir mekan keşfetmiş. Bakalım kahve içmeye gideceğiz oraya. Kahvaltı yapacağız.
Evet. Yeni bir yer açılmış burada. Kendileri ev, yani kendi yapımları kruvasanları satıyorlar. Çok tatlı e, görünüyordu. Gerçekten çok güzel görünüyordu. Kahvaltı falan da var orada ama ben kruvasan yemek istiyorum. E, yanında kahve falan yapınca zaten kahvaltı gibi olacak.
Hı hı. Evet.
Eh, öyle oraya gideceğiz ama oraya gitmeden önce işte bir temiz hava alalım, deniz havası alalım dedik. Biraz yürüyüş yapıyoruz.
Kruvasanlara biraz yer açmaya çalışıyoruz şu an.
<laughs> Öyle. Oraya geçeceğiz. Ee, oradan paylaşırız. Sonrasında ne yapacağımızla ilgili ufak bir fikrimiz var ama daha da tam hiçbir şeye karar vermedik. Şu an tek plan sanırım önümüzde kahvaltı yapmak.
Evet, evet.
Evet.
Bakalım biraz oraya geçelim. Az bir turlayalım şurada.
Evet. Zaten şimdi şöyle, insanlar da e, burada evcil hayvanlarını gezdiriyorlar. Böyle kahvaltılarını yapıyorlar. Normalde hava biraz daha açık olsa çok daha kalabalık olur. Ama yavaş yavaş kalabalıklaşır. Aslında hava o kadar soğuk değil. Sadece biraz kapalı. Böyle işte balık tutanlar, kahvaltı yapanlar. Bir de şöyle bir şey var. Şu an biz aslında şehrin biraz daha şey kısmındayız. Biraz daha nasıl diyeyim, yoğunluğunun azaldığı bir kısım burası. E, dün akşam olduğumuz yerlerde olsaydık şu anda emin, emin olun oralar çok daha kalabalıktır. E, çok daha hareketli oluyor. Böyle. O zaman biz birazdan ne yaparız?
Şöyle bir gidip geride kaldı zaten gideceğimiz mekan.
Evet.
Biraz turlayıp geri döneceğiz sonra.
Tamam. O zaman görüşürüz.
Görüşürüz.
Ee, biz geldik şimdi. İsmi Wien Bakery, Samsun ismi. Ee, içeride çok güzel seçenekler vardı. Zaten hepsini günlük üretiyorlar. Ee, ve böyle çok tatlı bir şey geldi yanımıza. Böyle bıyığı var. Smokin cinsi. Yumuşacık, o kadar güzel ki, o kadar tatlı ki. Siparişimizi verdik. İki tane kahve söyledik. Flat white. Ee, bir de bir tatlı bir de tuzlu seçen seçenek söyledik. Yarım yarım yemek için.
Allah. Allah bana mı geliyorsun şimdi? Hoş geldin de.
Ee, bir tane tatlı Nutellalı, bir de füme etli kaşarlı sipariş verdik. Hayır hayır, ağzını çatala sürmesin.
Sürmem sen
Ee, öyle siparişlerin gelmesini bekliyoruz.
gelme artık.
Ben şimdi bir ellerimi yıkamaya gideceğim lavaboya. Geriye bakalım sonra sen.
Tamam. Tamam. Tamam bakalım.
Erhancığım?
Şu an iki tane kruvasan söylemiştik. İki tane de kahvemiz var. Biri tuzlu, biri tatlı. İçi neydi? Fümeliydi sanırım.
Evet.
Diğeri de Nutella'lıymış.
Evet.
Hmm.
Yumuşak mı?
Çok güzel. Hamurları çok güzel olmuş.
Hmm.
Başarılı ya. Beğendik.
Hmm.
Kahve de güzel. Kedi de aya ayağımızın altında.
O zaman kahvaltımızı yapalım.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun. Yani bu zaten çok güzel. Ama şu Nutellalı olan bence efsane. İçinde e, çilek ve e, muz da koymuşlar. Üzerinde de fındık var. Şöyle keseyim göstereyim size. Şöyle görüyor musunuz katlarını? Şurası da şöyle.
Beğendin mi?
Çerez önemli. Iskoda çerez yiyen var mı? Bayıldım. Ben en çok şey seviyorum.
Güzel.
Tekrardan merhaba.
Selamlar.
Ee, yine sahildeyiz. E çünkü bu sahil yolu boyunca araba park edecek bir sürü yer var. O yüzden hani arabayı buraya koyup hep bu yoldan yürüyerek gidip geliyoruz. Genelde zaten biz Samsun'un Eskişehir merkezine çok gitmiyoruz. Ev bu tarafta olduğu için buralarda takılıyoruz. Ee, o yüzden sürekli sahilde açıp kapatıyoruz yani. Neyse. Ee, şimdi biz e, Viyana'dan çıktık. Gerçekten çok memnun kaldık. Çok e, çok güzeldi, çok lezzetliydi. Ve böyle hani yeni bir mekan olması da e, insanı daha bir şey yapıyor. Hani sahipleniyorsun. Neden bilmiyorum, ben de öyle bir şey var. Şimdi oradan çıktık, kahvaltımızı yapmıştık zaten dediğimiz gibi orada. Şimdi A V M'ye geldik. Burada Yeşilyurt A V M var, bilenler bilir. Ee, burada biraz alışveriş falan yapacağız. Şöyle size buraları da gösterelim.
Evet.
Ee, hava biraz hafif esiyor ama güneşli yani şu anda. İnsanlar hep dışarıda. Az önce demiştim ya şey diye. Ee, emin olun şey tarafı daha kalabalıktır diye. Diğer taraf daha kalabalıktır diye. Gördüğünüz gibi çok daha kalabalık. Hatta A V M'nin şu tarafında park edecek yer bulamadık yani. İnsandan çok araba görünüyor. Birazcık ileri park ettik o yüzden.
Başka bir yerde olduğunu söylemez ama.
İşte böyle.
Çok güzel hava.
Evet.
Daha sık gelmeliyiz ya.
Bence de.
Zaten çok, çok uzak mesafede değiliz.
Kesinlikle.
Yaklaşık bir buçuk saat.
Bir buçuk saat bile sürmüyor.
Bile, bile değil yani, aynen. Oradaki evden buraya.
Evet.
Ama işte ben cumartesi günleri de çalışıyorum.
Evet. Senin olmasaydı cumadan çıkıp gelebilirdik.
Aynen. Cumartesi anca üçte dörtte çıkabiliyoruz. Ama güzel, memnunuz. İyi ki geldik o hafta sonu buraya. Dünkü etkinliklerimiz çok güzeldi. Özellikle tiyatro. O, katıldığımız Kanlı Nigar müzikali gayet eğlenceli geçti.
Çok eğlenceliydi ya.
Evet. Sabah da kalktık. Bir kahvaltı yapmaya geçtik hemen. Şimdi yine sahilde turluyoruz. Bir A V M'ye gireceğiz. Orada biraz takılalım dedik. Çünkü geldiğimiz yerde böyle büyük alışveriş merkezleri yok. Birkaç ihtiyacımız var. Onları alalım buradan. Sonra tekrar biraz daha bir şeyler yaparız, belki burada gezeriz. Sonra yola çıkacağız artık. Eve dönüş zamanımız gelecek. Şimdilik böyle.
Hadi bakalım, geldik zaten. A V M'de burada.
Evet.
Şimdi geçiyoruz oraya. Bay bay. Tekrar merhaba. Az önce bahsetmiştik A V M'ye gel A V M'ye geldik diye. Ee, şimdi biz alışveriş yapıyoruz bayağı bir süredir. Belki iki saat falan oluyordur. Şimdi çaylarımızı içiyoruz. Hmm, bu A V M'nin genelde manzarası çok güzel oluyor bütün e, lokantaların. Çünkü hep deniz tarafına bakıyor genelde. Şu an yanımız Karadeniz ve tabii ki bir sonbahar günü olduğu için oldukça dalgalı ve sinirli bir Karadeniz olduğunu söyleyebiliriz. Manzaramız çok güzel. Yavaş yavaş günümüzün sonuna geliyoruz. Çünkü en geç altı yedi gibi falan buradan çıkacağız. Şu an saat dört dört buçuk civarında. Ee, biraz bir şeyler atıştırırız yola çıkmadan önce yüksek ihtimalle. Ondan sonra çıkarız yolumuza. Güzel güzel bir iki gün oldu. Farklı deneyimler yaşadık bize göre. Ee, iki farklı yeni açılan mekana gittik. Ee, dün akşamki tiyatromuz zaten çok eğlenceliydi, çok güzeldi. Böyle. Şimdi manzaraya karşı çayımızı yudumluyoruz.